Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. on dokuz Aralık Salı Antalya At Yarışı tahminleri vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın Antalya'da gün üzerinde dokuz koşuluk bir program vardır. Saat dördü çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan. Saat altıda dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat dördü çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Handikap on altı, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar, burada iki numara Atlıkaya Nevzat Avcı ile alternatif bankomuzdur. iki numara Atlıkaya Nevzat Avcı ile alternatif bankomdur. Takip atımdır. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Her ne kadar altmış bir buçuk kilo koşsa da takip atımdır. iki numara Atlıkaya alternatif bankomdur. Diğer arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği altı numara Vertigo. Fatih Rüstem Bebek'le. Daha sonra bir numara Mast. Adem Ceylan'la. sekiz numara Bosboy Cemal Paso'yla. dört numara Rainbow Strom Halif Katil'a. Arkadaşlar iki alternatif bankomuzdur. Rakip bir çizgi çekelim. Diğer arkadaşlarımız altı, bir, sekiz, dört. Bir de bu arkadaşlar Gökhan Yıldız'ın bindiği Osilma var. Büyük oynayan arkadaşlarımız ona da bir çarpı atabilir. Büyük oynayan arkadaşlarımız.
Saat beşe çeyrek kala ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Maiden iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum. Arkadaşlar burada üç numara Belikosa Nevzat Avcı ile alternatif bakımdır. üç numara Belikosa Nevzat Avcı ile alternatif bakımdır. Yirmi arkadaşlarımız önceliği dört numara Leonero Uğur Temur'la. Daha sonra bir numara Albay Saviyor Erhan Aktuğ'la ilk kez koşacak, çalışmalar güzeldir. Ve son olarak da sekiz numara Zanabir'i Halif Kat'la değerlendirebilirsiniz. üç alternatif bakımdır. Önce rakibi dört dedik. Daha sonra bir ve sekizi değerlendirebilirsiniz. Saat beşi çeyrek geçe üçüncü koşu. Birinci altılayan üçüncü ayağıdır. Hangab on dört, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar iki numara Otova Uğur Temur'la banko diyeceğim. iki numara Otova Uğur Temur'la banko diyeceğim. Saat altıda dördüncü koşu. İkinci altılayan başlar. Birinci altılayan dördüncü ayağıdır. Hangab on beş, üç ve yukarı. İngilizler iki bin yüz metre kum. Arkadaşlar buradaki atım dokuz numara Fatful Spirit. Takip atımdır. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ata alternatif bankodur. Yalnız yarın da gelmezse takipte bırakacağım arkadaşlar. dokuz numara Fatful Spirit İsmail Dinar'la alternatif bankomdur. Önce rakibi bir çizgi çekelim. altı numara Beroş Burak Akçay'la. Daha sonra iki numara Muharebe Mehmet Nuri Sunkar'la. iki ile sekiz Ekür Koşar. dört numara Eldoret Onur Öztürk'le. Arkadaşlar dört pardon özür dilerim dokuz alternatif bakımızdır. Rakip altı, iki, dört. Bir çizgi daha çeker. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bir numara Flavor Just'ı Sinan Özen'le. beş numara Doğu Beyazıt Halil Yolaçıcı'yla. yedi numara Manta Sercan Tırpan'la ve on numara White Darkness'ı Cemal Pasu'yla değerlendirebilirsiniz. Yani yarın bu dokuz numara kazanmasa takipte bırakacağım arkadaşlar. Alternatif bakımdır. Saat Altı buçukta beşinci koşu. Birinci altının beşinci ayağıdır. Şartlı dört. üç yaşlı Araplar bin altı yüz metre sentetik. Arkadaşlar buraya da biraz fazla söyleyeceğim. Bundan sonra bir daha alternatif bakım var. Yalnız o alternatif bakıma da güveniyorum arkadaşlar. Buraya da toplamda iki, dört, altı, yedi, dokuz safkan sizlere önereceğim arkadaşlar. dokuz safkan önereceğim. Dişidir. Şartlı dört. Favori gelebilir arkadaşlar. Ben yaptığım çalışmada burası sürpriz kokuyor. Burada ilk sırada sekiz numara Yaşar Serap diyeceğim. Erhan Abdullah takip atımdır. Daha sonra dokuz numara Zeytin Tay. Eren Dursun Ökten'le. Bu da takip atımdır. on numara Asil Elif Fatih Rüstem Bebek'le. üç numara Demir Hazalım Sadık Altay'la. altı numara Kıratun Uğur Temur'la. iki numara Ponçik Tay Mert Uyar'la. on beş numara Akarçay Kızı. dört numara Deniz Canlı Nevzat Avcı'yla. Ve son olarak da beş numara İlle Desen diyeceğim Onur Öztürk'le. sekiz, dokuz, on, üç, altı, iki, on beş, dört ve beş. Saat yedide altıncı koşu. Birinci altıgen son ayağıdır. Handikap on beş, dört ve yukarı Araplar, iki bin yüz metre kum. Arkadaşlar iki numara Deli Yıldırım Nurettin Şen'le alternatif bankomdur. iki numara Deli Yıldırım Nurettin Şen'le alternatif bankomdur. Takip atımdır. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. iki numara Deli Yıldırım'ı. Güvenmeyen arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği on numara Yalgınay Enes Avşar'la. Daha sonra dört numara Kazancı Fatih Rüstem Bebek'le. üç numara Kırım Rüzgarı Mert Uyar'la. Bundan bir hafta evvel sizlere bank olarak önerdik. Bizim açık duruma düşürmedi. beş numara Mezhaber Sinan Özen'le. Ve son olarak da yedi numara Ert'e gideceğim Gökhan Yıldız'la. iki alternatif bakımıdır. Rakip on, dört, üç, beş ve yedi değerlendirebilirsiniz.
Saat yedi buçukta yedinci koşu. Maiden iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum. Arkadaşlar üç numara Flagman Mehmet Nuri Sukar'la banko diyeceğim. üç numara Flagman Mehmet Nuri Sukar'la banko diyeceğim arkadaşlar. Şu şartlı beş yarışına bir bakayım arkadaşlar. Osman Çilim bindi Flagman dokuz boy, üç çok boy. Tamam arkadaşlar. Flagman alternatif, pardon özür dilerim. Flagman ikinci altılı yan üzerinde direkt bankomdur. üç numara Flagman. Saat sekizde sekizinci koşu şartlı beş dört ve yukarı Araplar bin beş yüz metre sentetik. Arkadaşlar buradaki atım iki numara Can Seklebi Sadık Altay'la. Daha sonra altı numara Demirer İsmail Dinar'la. Arkadaşlar iki altı orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. iki altı. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği dört numara İstanbul Muhafızı Muhammed Mir Bilgin'le. Daha sonra dört, dört numara İstanbul Muhafızı Muhammed Mir Bilgin'le. Daha sonra beş numara Kızıl Vazo Burak Akçay'la. bir numara Başkasap Serdar Yıldız'la. on numara Meriç Efe Sinan Özen'le. Ve son olarak da dokuz numara Gürboğa'yı Fatih Rüstem Bebek'le değerlendirebilirsiniz. iki altı orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız dört, beş, bir, on ve dokuzu değerlendirebilir. Saat sekiz buçukta dokuzuncu koşu. İkinci altılı son ayağıdır. Şart üç, üç ve yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre sentetik. Arkadaşlar yanlış mı yoksa yanlışsa bakmaysam bundan on sekiz gün evvel yedi, yedi boy muydu sekiz boy muydu startta kalmıştı. Bir bakayım arkadaşlar bu Çarlatan'a yedi boy arkadaşlar. Startta kalmasaydı o gün yarışı kazanan Çarlatan'dı arkadaşlar. Çarlatan alternatif bakımdır. sekiz numara. sekiz numara Çarlatan Fatih Rüstem Bebek'le alternatif bakımıdır. Güven arkadaşlarımız önceliği dokuz numara Madam Ludmilla Nevzat Avcı'yla. sekiz alternatif bakımdır.
Önce rakibi dokuz dedik. Bir çizgi çekelim. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız on bir numara, yedi numara Sweetie Bella, bir numara Atıcı Bey değerlendirebilir. sekiz alternatif bakımızdır. Önce rakibi dokuz dedi. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız on bir, yedi ve biri değerlendirebilir. Arkadaşlar benim Antalya üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışınız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şanssız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.